Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi Mini World oynuyoruz. Ne zamandır oynamıyoruz ha. Az önce video çektim, şaka şaka. Ama az oynadım yani. Nerede bakalım. Bu arada şunu da yapmak istiyorum. Ne bu ya? Bunu da alalım. Lityum alalım. Lityum. Ivır zıvır mıvır zıvır. Ivır zıvır mıvır zıvır. Tamam, blok. Oradan temel. Malzeme. Bu ne lan? Pirinç blok. Yok artık. Pirinç ne lan? Cayum lor. Siyah lor. İnşaat. İnşaat. Lityum. Lityum. B. Lo. B. Abi lityum bloğu yok mu lan? Bu arada bakayım bir. Şunun altını kırıp bunu koysak, he, çalışıyor. Bakın. Şöyle. Ben anladım. Bakın. Koyacaksınız. Altını kırıp bunu koyarsanız çalışıyor. Öbür halde çalışmıyor. Şöyle bir mesela eviniz var diyelim. Birilerinin geçmesini istemiyorsunuz. Şöyle koyun. Burada benim minnacık 2 blokluk evim var. Bakın. No. No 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 no. Bakın çalışıyor böyle. Buradan geçtiğinde bir şey hasar alıyor. Lityum bloğu bu galiba bu ya. Hatta belki de lityum bloğu bu. Lityum bloğunu değiştirmişlerdir belki de. Değil mi? Neyse, bakın T yazdım. Kardeş dur. Dur lan orada. Dur lan orada. Tamam durdun. Değil mi? İlerle bak ha. No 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 no. Oy.
Lan nereye gidiyorsun? Böyle gideceksin. Gel. Şöyle gideceksin. Bunu öylesine aldım bu arada. Öylesine nasıl çalıştırıldığını gösterdim. Hiç durmadan yani. Onun altındakini kırınca da geri kapanıyor. Kardeş, koşar mısın? Bakın şöyle it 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 it. Git lan oraya. Bakın üstüne koyamıyorum. Ama böyle bir taktik yaptığınızda oluyor. Vay taktikçi. Ben hadi. Evet. Evet koş. Bakın hasar yiyor gördüğünüz gibi. Neyse. Buna başlangıç eşyası. Dur. Kır. Bunu. Şöyle. Durun 2 dakika arkadaşlar. Tamamdır, devam ettirdim videoyu. Bugün silah yapmayı göstereceğim. Şöyle bir silah yaptım mesela ben. Bu arada o ele yapın ha silahı. O elin oraya, yani nasıl duracaksa. Silah değil. Silahlar anlamında. Şöyle. Al toprağı. Al bunu. Çat. Çıt çıt. Silahlar. Bakın şöyle de yapabilirsiniz hatta. Şu yeni. Tamam. Yok, no yeni. Tamamdır. Sonra bunu böyle yapın. Ay, kılıç değil. Ben silah yap. Silah bu silah ya. Tamam.
İlk defa öyle gördüm. Böyle bir
Aha, tabanca. Hasar yüksek tabi.
Ben diyorum ona götürüyorum, nereye götürüyorum?
No.
Mesela tarla, tarla,
<laughs>
Ben ne bileyim mesela
Böyle olsun. Tap tabancası olsun. Yeni oyuna gir.
Hı? Ne?
Aa. Geliştirici ben. Tap tabancasını alıp çıktı.
Her yerine şey ayrı tatile gidiyor.
Kaç saniye? Yok artık. Niye bu kadar yavaş? Yo, durun. Tap tabancası özellikten değil. Yarım otomatik. Artık binen iyisi. Şarj süresi 7 saniye çok. Havaya uçurma da değil hem. Hı. Tepki.
Normale döneceğim, hayatım versin istediğimi. Zorlama düşerim, şeytan duymasın dinlediğimi.
Hedefe.
Normale döneceğim, hayatım versin istediğimi. Zorlama düşerim, şeytan duymasın dinlediğimi.
Elimizde
Koy baba gitsin kurahlar, zorlama kadere
tüm
Hı. Şarj süresi çok kısa. Tükettiği cephane da cephane değil. Açlık noktası. Sayı tüketmek 1. Onayla. Onayla. Oyuna gir. Tap tabancası. Çıktı.
Çıktı. Tak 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 tak. Çok eğlenceli bu arada, bakın. Minyatür. Ha. Tamam. Şöyle eşyalar alayım. Nihayet. Bugün silahlarla biraz ilgileneceğim. Tak. Silahları deneyeceğim ya. Özel tabanca. Bir de şöyle bir şundan alalım ki. Tiu. Kardeş. Tiu. Tiu. Hasar vurmuyor lan bu. Niye? Şöyle mermilerini değiştirelim. Tak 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 tak. Bir de tek atıyor ha. Tak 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 tak. Zın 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 zın. Tak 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 tak. Lama kardeş, ne haber? Sonra şunu da mermiyi doldur. Çıktı.
Normale döneceğim, hayatım Mersin istediğimi. Zorlama düşerim, şeytan duymasın dinlediğimi.
Oo. Ne yumurta da, oha. Hayvan kadar tabanca be kardeş. Ne yaptın? Bu ne lan? Yumurta tabancası. Oha. Her şeyi yumurtaya dönüştürüyor. Bakın. Oh yeah. Efsane abi. Bakın. Tak. Artık yumurta. Bu ne bu arada? Özel tabanca. Tak. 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 Bugün silahlarla ilgilendik biraz. Neyse, bugünlük videomuz da bu kadardı. Ve bay bay.